Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir model paylaşacağım. Çıtı pıtı, yapımı kolay ve güzel model arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeniler yapmayı, yorumlar yapmayı ve zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoma geçiyorum. Bakın şöyle bir yaprak yaptım ara model olarak. Çiçeğimizi iki kat yaptım. Ve 6 tane zürafa boşluk bıraktım her iki tarafında da. Şimdi ise yine yaprağımı yapıyorum. Zürafaya batıp normal bir zürafa, tam biraz büyük zürafa yapıyorum. Sonra iğnemi ve ipimi içine takıp başlangıç noktasına dönüyorum. Şimdi burada sinek kanadı yapıyorum. 5 tane sinek kanadı olacak fakat büyüyecek arkadaşlar sinek kanatları. Bakın bunu bu şekilde yaptım. Yerini bundan bir tık büyük yapacağım. Şimdi bunu ise en büyük olarak biraz daha büyük yapacağım ortada. Evet. Şu sanki çok küçük oldu ikinci ipim. Onun için burayı gevşetip biraz daha şu ipi büyük atalım. Evet, şu şekilde. Şimdi ise altı inerek küçülterek altı iniyoruz.
Şimdi bunu biraz daha küçük yaparak yaprak işlemini, ara modelimizi bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bakın ara model bitti. Şimdi ise yine bu çiçeği yapmak için zemin oluşturuyorum. 6 tane zürafa yapıp daha sonra başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi burası böyle kalacak. Üst modelini yapmak için de 3 tane daha zürafa yapayım. Ve bu şekilde yeşil ipin rengiyle işimiz bitiyor. Şimdi pembeyi alıyorum. Ve ipimi takıyorum iğneye. Geliyorum şurada 6 boşluk bırakıp zürafamın içine iğnemi ve ipimi geçirip sıkıştırıyorum. Burada bir zürafa yapıyorum. Biraz geniş olacak. Sonra bunun içine iğnemi ve ipimi takıp başlangıç yönünde sıkıştırıyorum. Şimdi burada bir sinek kanadı yapıyorum.
İkinci pırpırımı yapıp iğneyi ortada sıkıştırıp buranın içine yine aynı şekilde sinek kanadı, 3 tane sinek kanadı yapacağım arkadaşlar ikinci sırada. Bir dakika. 1, 2 ve üçüncü sinek kanadımı da yapıp yine aynı pırpırımın içine sabitliyorum. Bakın şu şekilde. Şimdi ise alttaki zürafanın içine batıp şu ortadaki zürafamı da tamamlıyorum ve kenarda bir, pardon, ortadaki sinek kanadımı tamamlıyorum ve kenarda bir sinek kanadı daha yapıyorum. Evet, bu şekilde bunu tamamlamış oluyorum. Şimdi ise üst rengine geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ise mor rengini yapıyorum. Şu en alttaki sinek kanadımın, yani yuvada en baştaki yere iğnemi ve ipimi takıp yine aynı şekilde sabitliyorum. Daha sonra şuraya geliyorum. Her başa, her bitiş noktasına ipimi ayarlı bir şekilde iğnemi ipimi geçirip şöyle sabitliyorum. Sonra geliyorum. Yani her bitiş noktasında arkadaşlar bakın. Şurada mesela bitiş yeri. Şu arada sıkıştırıyorum. Daha sonra şuraya geliyorum.
Şöyle yukarıya çıkıyorum yine aynı şekilde. Geliyorum şu araya. Sonra sinek kanadımın tepesine. Tekrar aşağıya araya iniyorum. Evet. Şimdi de aşağı inerek bitiriyorum. Bu arayı da yapıyoruz. Alttaki rengimi kapatacak şekilde mor rengimi yapıyorum arkadaşlar. Son olarak ise aşağıya inip modelimi bitiriyorum. Şöyle hoş bir model. Arasını biraz da yakın yapabilirsiniz. Şuralarını yakayım. Bakın şu şekilde oldu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.